Millet zaten düştü, görüyor musun?
Ama gerçekten benim saçım biraz göt gibi.
Canlı yayın.
Tamam.
Bedo. Bedo. Bir gelir misin?
Bedo, Kerem'in saçı bok gibi.
Benim saçım niye
Kıskanmayın.
Göte benziyor Bedo?
Çünkü uzatıyorsunuz o yüzden.
Bedo benim suçum değil bu. Önü biraz Elvis, Elvis.
Ben bir süredir böyle miyim?
Siz karar veriyorsunuz.
Soru bu olmalı. O sahneyi böyle mi çektin?
Sahneler çektim şimdi.
Sorun ne biliyor musun? Bu tarafın çok basık.
Live. Gel, gel sen de gel.
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun parmak şov?
Uzaktan tutacağım.
Hadi gel gel.
Kerem'in saçı için ne düşünüyorsun?
Hayır, şu an düzelttim.
Aşkı Memnu.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Evet buyurun Kerem
Tamam hadi.
Maskemi takıyorum.
Herkes gidiyor. Canlı yayın bitiyor.
Biraz ters işliyor sanki.
Evde daha. Görüşürüz.
Kapatma ya. Aç kapatma be.
12.
Aç.
Kapatmayıp ne yapacağız?
Kız geyik yapıyorum.
He.
Hazır.
Hadi gidiyoruz biz.
Ay kendimi köpek.